Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün size arkadaşlar grubumuzda sabah paylaştığımız bu beş gigabayt hediye internette nasıl herhangi bir ücret ödemeden alacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Herhangi bir reklam vesaire yok arkadaşlar. Sadece burada size grubumu gösteriyorum. Ben burada arkadaşlar çoğunlukla gelen internetleri böyle arkadaşlarla paylaşıyor. Yani burada bir yardımlaşma grubu olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar bu grubu. Bu şekilde burada arkadaşlar kampanyalar olunca Vodafone, Türk Telekom vesaire paylaşıyoruz arkadaşlar. Siz de arkadaşlar vereceğim linkten takip edebilirsiniz bu grubu. Ayrıca kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar bilgilendirilmek için veya çıkar çıkmaz ben interneti paylaşıyorum. Oradan da oradan haberdar olmak için kanalımıza da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Burada arkadaşlar herhangi bir yalan yanlış video yok. Doğrudan çıkan internetleri paylaşıyoruz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sabah gelen internetimiz şu an dört nokta doksan üç gigabaytımız kalmış. Bunu nasıl yapıyoruz ben size göstereceğim. Bunu ben sabah yaptım arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Tabi bu faturalar özel arkadaşlar. Faturasızlara özel de paylaşıyoruz. Fatura öde kısmına basacaksınız arkadaşlar. Buradan otomatik ödeme talimatı vereceksiniz. Tabi arkadaşlar faturanızın ödenmesine gerek yok. Sadece talimatı ben verdim. Gördüğünüz gibi faturam henüz ödenmemiş. Ona rağmen arkadaşlar bana beş gigabayt hediye internet geldi. Burada arkadaşlar talimat tarihi üç Eylül olarak gözüküyor. Şimdi arkadaşlar otomatik ödeme talimatı nasıl veriliyor onu da göstereceğim size. Aynı şekilde tekrar geliyoruz. Burada otomatik ödeme talimatı ver diyeceksiniz. Buna basıyorsun arkadaşlar. Buraya kart bilgilerini girip talimat ver diyorsunuz. Arkadaşlar herhangi bir yani dolandırıcı şey yok burada Türk Telekom'da. Bu şekilde otomatik ödeme talimatını verdikten sonra hediye beş gigabayt internet hattınıza tanımlanıyor arkadaşlar. Faturanızın günü geldiği zaman da zaten otomatik olarak kartınızdan ödeniyor bu. Ben arkadaşlar talimatı verdim. Faturam ödenmedi. Bana da beş gigabayt internet geldi. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.